Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın çekimlere hazırlanırken paylaştığı özel bir video görüntüyle geldi arkadaşlar. Çekimlere hazırlık yaparken bolluca eğlenen güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerini yepyeni, en özel ve yeni bir çekim öncesi yaptığı makyajla e, güzelliğine güzellik katan başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.